Herkese merhaba. Bugün diş hekimliğine dair bazı iddialar hakkında doğru yanlış oynuyoruz. Sağımda çiçeği burnunda diş doktoru İlkem hocam var. Kendisi aynı zamanda ünlü bir sporcu. Türkiye şampiyonu diyebiliyor muyuz hocam?
Yaş kategorisinde Türkiye şampiyonu diyebiliyoruz.
Hocam tekrar hoş geldin.
Hoş bulduk. Herkese merhaba. <chuckles>
Şimdi konular nereye gelecek hiç bilmiyorum. Çünkü aynı sorulara farklı cevaplar verebiliriz. Bu yüzden ben de heyecanlıyım. Merak ediyorum nasıl gidecek. Ayrıca diş hekimliği öğrencileri için de bir sürpriz hazırladık. Videonun ortalarında bir indirim kodumuz olacak öğrencilere özel. Takip edenler de bundan faydalanacaktır diyoruz değil mi hocam?
Süper. Evet diyoruz hocam.
Peki o zaman başlayalım hocam. Başlayalım.
Başlayalım hocam.
Diş hekimleri çok para kazanır hocam.
Hmm, yeni mezun olan birine çok güzel bir soru oldu bu. Bence e, siz tecrübelerinizle daha fazla aydınlatabilirsiniz. Tabii bence diş hekimliğini yazanlar için ilk böyle düşündüğü şey çok para kazanır olarak oluyor. Tabii böyle bittikten sonra düşündüğümüzde direkt oluyor mu?
Olmadığını mı gördüm?
<chuckles> Yok, bence oluyor ama zamanla.
<laughs>
Yani biraz kendini kanıtlıyorsun, bir piyasaya giriyorsun, bir hani işleyişi öğreniyorsun, bir doğru yolları öğreniyorsun. Bence öyle ilerleniyor. Hani direkt böyle hop mezun oldum ve of çok zenginim gibi bir hava olduğunu tam olarak düşünmüyorum. Tabii siz bence yılların vermiş olduğu tecrübeyle <chuckles> siz bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz hocam?
Estağfurullah, estağfurullah.
Hı hı.
Şimdi diş hekimleri çok para kazanır değil, diş hekimleri çok para kazanabilir olarak düzeltiyorum bunu.
Evet, daha doğru. Hı hı.
Söylediğin şeyler aslında bence hemen hemen tüm meslekler için geçerli. Neticede kim mezun olduğunda hop diye böyle harika bir ücret alabiliyor.
Hı hı.
Bu çok doğru değil. Neticede mesleğe dair tecrübeler edindikçe, bir şeyler gerçekleştikçe gerçekten para kazanmaya da başlayabiliyorsun. Ama burada ihtiyaç olan bazı yetenekler var. Bence bunlardan en önemlisi kesinlikle sosyal beceriler. Sosyal beceriler ne kadar iyiyse o kadar bence bir diş hekimliğinin özel piyasada önü açık oluyor. Bir de ayrıca günümüz artık sosyal medya çağı.
Evet.
Bizde de böyle dental fotoğrafçılık falan diye işler var. Fotoğraf çekebiliyorsanız bu iyi bir şey oluyor artık değil mi hocam?
Evet, bunun gerçekten getirisi çok, yani hasta olarak getirisi çok olumlu yönde. E, ve şunu da eklemek isterim. Bence iletişim de çok çok büyük bir faktör. Yani kurduğunuz iletişim aslında zincirleme birçok hastayı beraberinde getiriyor.
Evet.
Bu da özel piyasa için öncelikle çok büyük bir etken olduğunu düşünüyorum ben de.
O zaman diş hekimleri çok para kazanır'a ben kısmen doğru diyorum. Kazanabilir ve size bağlı diyebiliriz.
Evet, ben de buna katılıyorum.
Tamam. Güzel. O zaman ikinci iddiaya geçiyorum. El yeteneği olmadan diş hekimi olamaz.
Bu konuyu ilk diş hekimliğine girdiğimizde çok fazla böyle sözü ediliyordu. Hatta hiç unutmuyorum, bir hocamız gelip şey demişti. İlk başta yapanlar olacak, böyle gerçekten çok güzel dişler yapan olacak. Böyle mumdan falan yapıyoruz, bunu görmüşsünüzdür mutlaka ya da sözü geçilmiştir. Bir de gerçekten üçüncü değil, dördüncü değil, belki ellinci seferinde çok güzel şaheserler yaratan olacak. Yani ben bunun geliştirilebilir olduğunu düşünüyorum. Evet, bazıları doğuştan böyle yetenekli geliyor, bazılarını da geliştirerek kendini çok güzel bir yere getirebiliyor. Benim bu konudaki düşüncem budur.
Yanlış diyorsun hocam bu iddiaya.
Evet, direkt el yeteneği olmadan olmaz düşüncesine Karşıyım. Peki sizin düşünceniz nedir bu konuda?
Ben de şöyle düşünüyorum. Ben de senin gibi düşünüyorum. Aynı düşünüyoruz bu konuda. Bence de e, İlkem'in çoğu tespiti doğru. Çünkü neticede bir motor hafıza, bir kas hafızası, bir şeyi ne kadar çok tekrarlı yaparsanız o kadar iyi yapma ihtimaliniz yüksek. Yani diş hekimliği için de e, bence böyle bir direkt el yeteneği olmadan diş hekimi olunmaz, okunmaz. Bu çok doğru değil.
Hı hı.
Zorlanma ihtimaliniz var. Daha çok efor harcama ihtimaliniz var ama günün sonunda bence herkes isterse eğer iyi bir yere gelebiliyor.
Başarı, aynen. Aynen öyle.
Peki, üçüncü konu, diş hekimliği okumak çok masraflı.
Evet, hele şu anki zamanda daha da fazla bunu
İnanılmaz kötü. Bir şey yaptık, onun için geleceğim.
Evet, eee, yani şöyle, biz girerken de bu vardı zaten. Hani malzemeleri alırken işte nasıl daha uyguna denk getirebiliriz'i hep düşünerekten şey yapıyorduk. Yıl geçtikçe daha da fazla arttı bu maalesef maliyetler. E, bu konuda maalesef ki evet masraflı.
Gerçekten şu an okuyan varsa veya okula başlayacak arkadaşlara şunu söylemek istiyorum. Gerçekten çok üzülüyorum sizlere bu konuda.
Hı hı.
Biz okuduk abi. Biz rahat okuduk. Bence bakınca size relatif İlkem, hani bizim aramızda yedi sene falan var galiba aşağı yukarı.
Evet.
Bizim o aramızdaki zamanda bile biz, evet malzemeler bize göre de o zaman şeyde pahalıydı ama dışarıya çıkacak ekonomimiz de oluyordu. İstediğimizde yiyip içebiliyorduk. Çok böyle sıkışmıyorduk. Hatta artık insanların üniversite tercihleri şehir dışına gidememeye bile başlamış yani hani.
Aynen öyle. Çünkü çok fazla maliyet harcanıyor. En azından hani işte yurdadır, orayadır, burayadır verilecek parayı en azından diş malzemelerine veririm düşüncesi oluyor.
Evet.
Veya işte kendi zamanımdan örnek vereyim. Malzeme alacağımız zaman o ay dışarı çıkmayalım arkadaşlar. Kahveyi de içmesek de olur dışarıda filan oluyor.
Ya biz bunları çok yaşamadık ya bence.
İşte hani maalesef biz bunu yaşadık. Bence gelecek çağ, gelecek dönem daha da fazla etkilenebilir bu dönem, yani bu olaydan. O yüzden maalesef ki bu sorunuza, e, masraflı diyebiliriz direkt.
Ben de maalesef diş okumak masraflı diyorum ve bunun için bir şey yaptık. Artık sponsorumuza gelelim değil mi hocam?
Evet. Evet, bence de. <chuckles>
Bu kadar masrafların altında diş hekimliği öğrencileri için ne yapabiliriz dedik. Bir masa motoru için indirim kovalayabiliriz dedik. Bu videomuzun bir sponsoru var. Aslında sponsorumuz bizlerin değil, diş hekimliği öğrencilerinin sponsoru. Bizim bu işten işin açığı elde ettiğimiz tek şey sizlere yardımcı olmak olacak. Firmayla da özellikle bu konuda çok ısrar ettim. Biz hiçbir şey istemiyoruz. Öğrencilere yapabileceğiniz maksimum indirim yapın diye. Ankara'da Merkez Diş bu videomuzun sponsoru.
Çok gittik. Çok kapısını çaldık.
<laughs> Evet.
<chuckles> Sağ olsun hep de yardımcı oldular. Hani buraya da ondan teşekkürlerimizi iletebiliriz. <chuckles>
Evet, Merkez Diş Ankara'da bir diş deposu. Belki de Türkiye'nin en büyük diş depolarından biri. Hala bugün mesleği icra ederken de sık sık malzeme aldığımız güzel bir depo. Beytullah Bey'e buradan selam yolluyoruz. Ve Beytullah Bey burada videoyu izleyenler için diş hekimliği öğrencilerine masa motoru için bir kod tanımladı. Ayrıca bu dönemde de ben masa motorlarına genel olarak baktım. Seçimi yaparken de olabilecek en fiyat performans masa motorunu seçmeye çalıştık. En sonunda da Hands beşin C üç yüz E'ye karar verdik. Bu videoya da özel bir Ekim'e kadar geçerli olacak şekilde her öğrenci için bir adet olacak. Onun herkes bir sözünü versin bize. Denturla koduyla bir Ekim'e kadar Merkez Diş'in kendi sitesinden bu masa motorunu yüzde otuz indirimle alabilme şansımız var.
Kaçırmayın diyoruz. Eğer de bunu izliyorsanız arkadaşlarınıza da atmayı unutmayın. Neticede bu kod ne kadar çok kişiye ulaşırsa o kadar çok kişi de bundan faydalanabilir olacak, değil mi hocam?
Evet hocam, bence yeni kazananlar için şu an bu çok güzel bir haber oldu.
Bence de çok güzel bir haber oldu. Buradan da Merkez Diş'e ve Beytullah Bey'e tekrardan teşekkür ediyoruz. Selam yolluyoruz değil mi hocam?
Evet, bol bol. Çok teşekkür ederiz.
Peki hocam, masrafları da hafifçe biraz bile olsa azaltabilmişken yeni sorumuza geliyorum. Diş hekimleri doktorlar kadar tıp derslerini bilmelidir.
Hımm. <chuckles> Güzel bir soru aslında. Diş hekimiysek hekimlik vasfını da taşıdığımız için evet, bilmeliyiz. Ama bunun da evet bir dozu olmalı bence ya. Hani çok ayrıntı şey öğreniyoruz. Yani aynı anatomi derslerini, aynı fizyoloji derslerini filan alıyoruz. Eee, ama bir yönde evet bizi farklı yapan da bu. Biz dişçi değil diş hekimiyiz.
Ha, o soruya da gelecektim, biraz spoiler oldu ama.
Evet. <chuckles> Aynen, bir neyse orada bir alt şeye geçtik. Yani o yüzden evet bilmeliyiz ama yüzde yüz doktorlar kadar mı? Yani yüzde yüz tıp hekimleri kadar mı? Bence bu birazcık tartışmalı diyorum.
Ben biraz aksi cevaplar vereceğim. İlkem Hoca'yla çok farklı düşünüyorum. Çünkü ben İlkem Hocam'ın da zaman içerisinde bu fikrinin değişebileceğini düşünüyorum. Şimdi evet, diş hekimliği okurken gerçekten birçok tıp dersinden de bahsediliyor. Bunlara da çalışmamız gerekiyor. Tıpçılar kadar olmasa da neticede bunlar hakkında da bayağı bir bilgi sahibi olmak gerekiyor. Bu dersleri veriyoruz neticede ama açık konuşmak gerekirse ben şu an iddia ediyorum birçok diş hekimi, hele mezun olalı üç dört sene geçmiş diş hekimi bu bilgilerin birçoğunu hatırlamıyor. Doğru muyum sevgili hocam? Nazlı hocam, Mert hocam da arkada gene sayın jüri.
<chuckles>
Katılıyor musunuz?
Hocam.
<laughs> Nasıl yani?
<chuckles>
<laughs> Nazlı Hoca hatırlıyormuş, biz hepimiz unuttuk onun dışında. Şaka bir yana şöyle ki gerçekten hani bunlar birazcık hafızadan siliniyor. Aslında hafızadan silinmesi biraz da şunu gösteriyor. Gene bilinci hazırım ama demek ki o kadar önemli değilmiş. Demek ki bunları e, günlük hayatımızda o kadar fazla kullanmıyormuşuz. Örnek vermek gerekirse hocam. Şimdi sen Hacettepe mezunusun.
Hı.
Anatomi dersinde kas iskelet gördün.
Hı hı.
Baştan aşağı. Ne kadar var aklında? Hadi seni sporcu yanına biraz geçiyorum. Onu sayılmaz ama.
Şimdi evet, yani ben de biraz evet sporculuktan kaynaklı olarak
Ya da gerekli mi diyeyim hocam? Gerekli mi sence? Şu an meslek hayatında sana faydası oluyor mu?
ya şöyle söyleyelim, ben şu an, e, ayak parmağıma bağlanan kası bilmeme gerek yok diye düşünüyorum. Bu kadar ayrıntısına kesinlikle gerek öğretildi bu arada.
Öğretildi mi? Aynen.
Hani origosu, insersiyosu falan her şeyi öğretildi. Ama hani bence gerçekten yüz kısmında olan, e, işte bağlar, dokular, kaslar onlar bence önemli. Yani kendi en azından kullandığımız, yaptığımız bir işleme dair olan yapıları, fizyolojisini falan bilmemiz gerektiğini düşünüyorum.
Kesinlikle katılıyorum ama burada şöyle bir olay var zaten. Tıpçılar kadar bilmeli midir? Kesinlikle değil. Çünkü mesela hocam bak daha yeni mezun olmana rağmen ya ne kadar biyokimya var sende? Ne kadar histoloji var?
Hocam biyokimyaya hiç girmeyelim. Hiç de sevmem yani kendilerini.
<laughs>
<chuckles> O onu bir kapatalım lütfen.
Peki hocam, sevmediğin diş dersleri için bunu diyebilir misin? Hiç girmeyelim diye.
İşte ona evet diyemiyorsun.
Diyemiyorsun. Aynen.
Gerçekten hâkim olmak zorundasın.
Kesinlikle.
O konuda haklısınız hocam.
Evet, işte aslında gerçekten tabii ki hekimlik eğitimi olduğu için tıp derslerine de belirli bir ağırlık da veriliyor öğrenciyken ama ben bunların meslek hayatında birçoğunun çok önemli olmadığını düşünüyorum.
Hı hı.
Neler önemli? Sistemik hastalıklar önemli.
Evet, bu gerçekten önemli.
Patolojiler önemli. Bence histoloji o kadar önemli değil. Biyokimya o kadar önemli değil. Ya da heh, yani biyofizik, yani ne, tabii ki bunların hepsi bir insana fayda sağlayacaktır meslek hayatında ama şunu demenin tıpçılara haksızlık olduğunu düşünüyorum.
Biyokimya <chuckles> değil hocam, biyokimya. <chuckles>
Biz de tıp derslerini tıpçılar kadar alıyoruz, onlar kadar biliyoruz, bilmemiz gerekiyor. Çünkü biz de o, o kadar öyle.
Evet.
Cık, yok hocam.
Evet, doğru. Yani biz belli kısmını en azından hâkim olabiliyoruz.
Evet, İlkem Hoca'yı ikna ettim galiba, biraz manipüle ettim.
Orta bir noktaya bence, eee, kavuştuk, oldu.
Peki hocam, diş hekimi mi, dişçi mi?
Evet ya, bunu bunun, eee, çok böyle şeyi geçilir, bu birbirimize de çok sorulur. Böyle aileden filan da gelinir. Hani böyle "Dişçi mi olacaksın sen?"
Sen sinirleniyor musun hocam? Sana dişçi denildiğinde ne hissediyorsun?
Ya şöyle, benim hani böyle spesifik dişçi deyince bana diş hekimi demek zorundasın gibi bir duruma girmiyorum. Ama diş hekimi denirse de daha mutlu oluyorum. Yani ben burada birazcık daha soft'um diyebilirim yani.
Valla ben açıkçası bana dişçi de dense umurumda değil. Hatta bazen ben üşendiğim zamanlar kendime de dişçi diyorum. Bundan da hiç gocunmuyorum.
Hı hı.
Genelde hocam açık konuşayım, böyle buna takılanlar ben saçma buluyorum. Bana bir aşağılık kompleksi gibi geliyor.
Eee, yani şey biraz aslında biraz üstünlük taslıyor. Bana diş hekimi dem demelisin gibi oluyor hani.
Ya hocam ne oluyor yani hekim, okey tamam, ben hiç şunu görmedim ki mesela bir mühendisin ben de doktorum dediğini.
Hı hı.
Gerek yok çünkü.
Hı hı.
Mesela şu var mı, hani bir mühendis mühendis olunca doktor olmadığı için saygıdan kaybetmiyor değil mi?
Evet, doğru.
Yani evet, diş hekimleri hani bazen işte hekim değildir gözüyle bakılabiliyor. Ben buna takılmıyorum.
Hı hı.
İsteyen istediği gibi bakabilir. Neticede ne bu benim yaptığım işi değiştiriyor ne de hayatı yaşayış şeklimi.
Hı hı.
Değil mi hocam? Hani
Evet, evet hocam. Yani illa böyle hani dişçi de dememelisiniz, diş hekimi filan, yani bu gerek yok. Bence de gerek yok.
ben isteyenin gözünde dişçi, isteyenin gözünde de diş hekimiyim. Neticede her türlü aynı işi yapacağımı düşünüyorum. Ama dişiniz ağrıyorken de gene ne olursa olsun istemediğiniz adama da diş hekimi zor demek zorunda kalabilirsiniz.
Evet. Doğru, doğru. <chuckles>
<laughs> Peki hocam, o zaman şöyle bir soruya gelmek istiyorum bununla bağlantılı.
Evet.
Diş hekimleri doktor olmak isteyip olamamış, kazanamamış diş doktorlarıdır.
Hı hı. Hımm.
Tıp istemiştir diş hekimleri.
Şöyle, böyle bir kesim var, böyle olmayan bir kesim de var. Yani ben bunu aslında ayırıyorum. Çok güzel bir dilime girip, çok güzel bir derece yapıp hayır ben diş hekimi olmak istiyordum ve bu yüzden buraya geldim diyen Hacettepe'de çok gördüm. Hani gerçekten derece yapıp gelen çok gördüm. Tam mutsuz bir şekilde gelip ya tıpı tutturamadığım için geldim diyeni de çok gördüm. Yani bu aslında biraz oransal olarak yüzde elli yüzde elli falan diyebilirim. En azından kendi karşılaştığım kişiler bakımından değerlendirecek olursam. Hı.
Bak bana bu soru yaklaşık işte beş altı sene önce gelse yok öyle bir şey yani diş hekimleri gayet diş hekimliği seçmek için diş hekimi olmuş kişilerdir derim ama Ben de şu an ona mesela yüzde on falan verirken bu kesimi, ben de bu kesimi şu an altmış beş falan veriyorum. O kadar çok örneğini gördüm ki gerçekten.
Hı hı.
Bu arada bu normal bir olay yani. Neticede sağlık sektörünün içerisinde bulunmak isteyebilir biri ve neticede çoğu zaman en popüler bu konuda da tıp doktorluğu. Tıpın puanları çok yüksek. E, çok fazla şey vaat ediyor doktorluk. Bence vaat etmediği de çok şey var.
<chuckles> Evet.
Bunları konuştuk. Anıl Hoca'ya buradan selam söyleyeyim ama.
<chuckles>
<laughs> E, neticede bu doğal bir refleks ama biz okuduğumuz zamanlarda gerçekten hani bizim sınıf için konuşmak gerekirse herkes diş hekimi olmak istediği için oluyordu. Çünkü çoğu kişi de gene rahatlıkla tıp kazanabiliyordu. Ama gerçekten diş hekimleri doktor olmak isteyip olamayanlar mıdır? Büyük bir kesimi olabilir ama onlar da sonradan diş hekimliğine kendini adamış olabilirler. Buna ben, ben de senin gibi fifty fifty bakıyorum.
Hı hı. Evet, bence de.
Normalde buna böyle düşünmüyordum ama hiç canım yok canım ne alakası var falan derdim. beş sene.
İşin içine girince ya da zaman geçince işler değişiyor.
Evet. Evet, gerçekten hani o fark ediyormuş. Peki diş hekimi olarak yurt dışında işe başlamak imkansız, çok zor. Yurt dışına gidemezsiniz, yurt dışında kalırsınız.
Araştırmıştım böyle az çok. İşte Avrupa'da nasıl, Amerika'da nasıl ya da işte Dubai'de nasıl filan diye her yerde sistem gerçekten çok değişiyor. Evet, bir kere hiçbir şey kolay bir şekilde ilerlemiyor. Bunun dil denkliği isteyen var. Üniversitenin denkliği hakkında gerçekten o da bir soru işaretleri kaplı. Hangi ülkeye gidileceği, hangi ülkenin nelerin istendiği araştırılması gerekiyor.
Peki katılıyor musun?
Ama direkt kolay bence çok zor, yani şey yapılabilir ama çok da kolay değil.
Yani zor.
Burada orta bir e, derece.
Hocam dolaylı olarak çok zor demiş oldun.
<chuckles> Tamam, zor diyelim o zaman ya hocam.
<laughs>
Ama burada da, yani burada da şu an çok rahat bir şekilde direkt mezun oldum. Çok rahat bir diş hekimliği yapıyorum demek de doğru değil bence.
Evet, ya şöyle söyleyeyim. Yurt dışında çalışmak diş hekimliği açısından ben de zor olarak nitelendirebilirim. Çünkü şöyle bir mantığı var bu işin. Şimdi siz mühendisseniz neticede bağlı olduğunuz şey çalışacağınız firma. Burada siz bir bakanlığa bağlı iş yapmıyorsunuz ama ancak hukuk ve sağlık sektörü için düşündüğümüz zaman neticede bir örneğin o ülkenin adalet sistemine, Adalet Bakanlığı'na bağlı hukuk için bizler de tıp doktorları, diş doktorları çoğu zaman da o ülkenin Sağlık Bakanlığı'na bağlı oluyoruz. E bu da haliyle ekstra prosedürler gerekiyor.
Evet.
Örnek vermek gerekirse bir şirkette yazılımcı olarak çalışmanız için yazılım mühendisi bile olmanıza gerek olmayabilir. Neticede şirket için o işi başarılı bir şekilde yapabiliyorsanız korkacağınız bir şey yok. Ama diş hekimliği açısından düşünecek olursak siz o ülkede birilerini tedavi ettiğiniz anda Sağlık Bakanlığı'nın sizi teftiş etmesi, o kurallara uymanız gerekiyor. E bu da neyi doğuruyor? Denklik almanın ve yurt dışında resmi olarak çalışmanın çok daha zor hale gelmesine ve ülke bazında bu çok değişiyor hocam.
Hı hı. Çok değişiyor, aynen öyle.
Bildiklerimden kısa bahsedeyim. Eğer talep olursa bununla ilgili de ayrıca bir videoda çekeriz. Gene sorulan bir soru aslında bu.
Evet.
Örneğin Almanya bu konuda rahat bir ülke. Dil denkliği yeterli oluyor. Ama örneğin Amerika için konuşmak gerekirse tekrardan üniversite bile okumak gerekiyor hocam.
Hı hı.
İş oralara gelebiliyor yani.
Hatta yani yanlış biliyorsam düzeltin hocam.
Hı hı.
Bir ekstra sınavlara tabi tutuyor diye biliyorum.
Tabii tabii. Board sınavları var her ülkenin.
Aynen.
Mesela işte atıyorum Dubai için konuşmak gerekirse Arap Emirlikleri diş hekimliği board sınavı var.
Hı hı.
Ee, bu sınavı geçmeden denklik alamazsınız diyor.
Hı hı. Hı
Ama işte buradaki sorumuza da gelince yurt dışında çalışmak zor mu? Sağlık alanı için genel olarak çok daha zor ya yurt dışına çıkmak.
Zor. Evet, evet.
Neticede mühendisseniz bir teklif geliyor. Hatta Türkiye'deyken bile yurt dışına çalışabilir halde oluyorsunuz.
Çalışabiliyorsun.
Diş hekimliği için de ben yurt dışına çıkmak zor diyorum.
Zor.
Bu soruya da böyle cevap veriyorum. Peki hocam, diş hekimliği öğrencilerini böyle yavaş yavaş sona gelmeden vermeyi düşündüğüm bir tavsiye var mı yeni mezun gözünden?
Hani ilk başta el yeteneğinden bahsetmiştik ya. Eğer gerçekten ilk işte o mum, sabun, neyden diş yapmaya başladıysanız, yapamadıysanız direkt böyle umutsuzluğa kapılmayın. Gerçekten ben de çünkü o kategorideydim. El yeteneğim mükemmel olan kategoride olmayan kategorideydim. Gerçekten çabaladım, işte gecemi gündüzüme kattım ve geliştirdiğimi düşünüyorum ve sonra gerçekten başarıya ulaştım. Siz de bunu çok yaşayacaksınız ya da en azından belli bir kesim yaşayacak. Kesinlikle pes etmeyin, yapmaya, uğraşmaya devam edin. Gerçekten başarı da sonrasında gelecek diyorum.
Güzel bir tavsiye oldu hocam. Benim de söylemek istediğim bir iki bir şey var diş hekimliği öğrencilerine. Öncelikle ilk üç senedeki diş hekimliği öğrencilerine sesleniyorum. Stajda olmayanlar. Arkadaşlar mesleği bilmiyorsunuz şu an. Eğer şu an yaşadığınız hayattan memnun değilseniz bu hiçbir şey ifade etmiyor. Çünkü sizin ilk üç senede yaşadığınız şey iş hayatınız ve kalanınızın geçeceği olaylarla alakası yok diyebiliriz, değil mi hocam?
Evet, evet. Esas dördüncü ve beşinci sınıfta gerçek diş hekimliği başlıyor eğitim.
Kesinlikle. Evet, ikinci sınıfta mesela okumaktan nefret eden birinin ben, ben bu işi yapmayacağım demesini çok mantıklı bulmuyorum. Çünkü aslında gerçekten o işe dair çok bir bilgisi olmuyor insanın.
Hı hı. Hı hı.
Stajda biraz daha mesleği sevmeye ya da önceden çok seviyorsanız nefret etmeye başlayabilirsiniz. O yüzden öncelikle ilk üç senedeki arkadaşlar o yaşadıkları hayatın ilerideki hayatlarını temsil etmediğini bu bilsinler, bunu unutmasınlar. İkinci vereceğim tavsiye de stajdaki arkadaşlar için. Belirli stajlardan nefret edebilirsiniz, belirli alanlardan nefret edebiliriz ama şu var hocam. İstersek bu alanlardan ileride yapmama şansına sahibiz. Neticede uzmanlık yapabilirsiniz, branşlaşabilirsiniz.
Hı hı.
Klinik pratiğinizde tamamen bunları eleyebilirsiniz bile. Yani aslında ileride yapacağınız işi kendinize göre şekillendirebilirsiniz. Ben bu tavsiyeyi verdim hocam. Çünkü ben ortodontistim ve diğer branşların hiçbirinde mutlu değildim.
Hı hı.
Ve açık konuşayım, ortodontist olmasam mesleği icra edemeyecek kadar sevmiyorum. Ama şu da var ki ben ortodontist olarak şu an sevdiğim bir işi yapabiliyorum. O yüzden şu an gidip de örneğin protez prekliniğinden <laughs> nefret ediyorsanız bu sizin için bir meslekten ben bu işi yapmayacağım demek olmasın diyorum.
Soğuma yaratmasın. Bence de buna katılıyorum. İstediğiniz bölümde sonrasından uzmanlaşabilirsiniz. Kendinizi geliştirebilirsiniz. Yani bu tamamen sizin elinizde. Ee, bir klinikte yaşadığınız olumsuz bir olay sizi meslekten soğutmasın.
İnsanlardan nefret etmiyorsanız diyebiliriz hocam.
Evet. Ya,
İnsan görmek istemiyorum demiyorsanız o zaman bu mesleğe bence çok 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 korkmamak, bazı demotive edici şeylerden hemen canımızın sıkılmaması lazım diyorum hocam.
o zaman bu noktada ben de bir şey eklemek istiyorum.
Ekle hocam.
Ama bir de hasta koltuğuna oturup empati yapmak lazım. Empati kurmayı da unutmayın diyebiliriz bence. En azından dördüncü ve beşinci sınıftaki arkadaşlarımıza, meslektaşlarımıza diyebiliriz.
Evet, İlkem hocam bu e, güzel sosyal e, Mesleği yücelten harika tavsiyesine ek olarak hocam var mı söylemek istediğim şey gene?
Bence gayet güzel tavsiyelerde bulunduğumuzu düşünüyorum.
Evet, bize katılmadığınız veya gene her zaman her videonun altında olduğu gibi böyle ne alakası var canım saçmalamışlar dediğiniz bir yer varsa yorumlarda belirtmeyi unutmayın diyoruz. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.